Evet, bugün meşhur Çamlıbel pazarındayız. Burada çok meşhurcu buldum. Karpuzcu İbo, karpuzda marka. Tezgahını şöyle göstereyim size. Şu an kış sezonu olduğu için mandalinaya başladıklarını söylediler. Burada çalışan arkadaşlar var. Kendisini şu an tezgahta bulamadık. Arkadaşım, sizle biraz konuşabilir miyiz? Siz bu işin sahibi misiniz? Çalışan mısınız? Bu arkadaşımız mankenlikten arta kalan zamanlarda bu işi yapıyor diye öğrendik. Tezgahımız güzel.
Merhabalar. Ben tezgah sahibiyim. Arkadaş Suriyeli. Her ülkeden istihdam sağlıyoruz.
Maşallah.
Katılmak isteyen gelebilir.
Maşallah. Ama dediğim gibi bu arkadaş yine mankenlikten arta kalan zamanlarda yaptığını düşünüyorum ben bu işi.
Evet, arkadaşımız normalde bir kast ajansı çalışıyor.
Şöyle detay çekelim biraz da. Biraz da şöyle alalım tezgahı.
Dizisinde oynuyor arkadaş.
Maşallah.